Hayır. Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin sen? Gel gelebiliyorsan. Aradık sahil güvenliği, birazdan kaçarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız.
This is Greek territorial water.
Hainsiniz. Hainsiniz. Hainsiniz.
Do you understand?
Gel müdahale et.
Do you understand?
Gel müdahale et.
Πάμε κοντά.
Hadi müdahale et.
Πάμε κοντά.
Gel müdahale et.
Πάμε κοντά, περίμενε.
Gücün yetiyorsa gel.
Πάμε κοντά.
Gücün yetiyorsa gel. Siz ancak böylesiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Gel gelebiliyorsan. Gel. Ben kimseden korkmuyorum. Burası uluslararası. Sen kimsin? Sen kimsin? Burası uluslararası.
This is Greek territorial water.
Bana anlatmayın.
Do you understand?
Geç onu sen.
You are in Greek territorial water.
üç bin üç yüz. Burası uluslararası.
Πάμε, καπετάνιο, πάμε κοντά.
Efe al kayıtı satellite'tan. Burası altı bin üç yüz yarda. Bırak bu işi. Bırak bu işi. Hayır. Müdahale edin o zaman. Müdahale edin. Müdahale edin. Burası uluslararası, siz karışamazsınız. Tüm herkes görsün bak. Şu anda Yunan adasına değiyoruz. Kaç yazıyor? yedi bin dört yüz kırk iki yarda. Hatta biz şu anda bir buçuk mil daha uzaktayız. Bu adamlar bunu yapıyorlar. Bakın Kemal Direk orada. Burası uluslararası altı bin sınırı var. altı bin üç yüz yerden sonra yedi bin dört yüzde. Her gün bunu yapmaya çalışıyorlar. Ama biz hiçbir zaman geri atmadık. İşte oradalar. Hiçbir şey yapamazlar. Yapamayacaklar. Biz kaçarsak, diğerleri kaçarsa bunlara meydan kalır. Biz buralarda balık tutmasak da buradayız. Her şekilde burada olacak. İşte görüyorsunuz. Hepsi boşa çıktı. Böyle konuşurlar. Ondan sonra susarlar. Korktuğu kadardır. Eğer haklıysan sonuna kadar savunacaksın. Bugün yapılan aynı şeydir. Yarın yine yapacaklardır. Ama bize yapamayacaklar. Bunu herkes duyacak, herkes bilecek. Bu kayalık onların değil. Bu kayık